Herkese merhaba. Paradise Bodrum Emlak kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Milas Boğaziçi köyüne bağlı Adabükü mevkiindeyiz. Burası resmiyette Milas'a bağlı olmasına rağmen Bodrum'a olan yakınlığı ve Bodrum merkeze saatte bir dolmuşları olması sebebiyle Bodrum'un bir parçası olarak anılıyor. Daha önceden bu bölgede Boğaziçi köyünde bir tanıtım çekimi yapmıştık. Bodrum'da ev sahibi olmak isteyenlerin karar vermesini kolaylaştırmak amacıyla ya da bölgeler arasında bir ön eleme yapmasını sağlama amacıyla yaptığımız çekimlerde bugünkü durağımız Adabükü mevki. Burası Bodrum merkeze 25 kilometre uzaklıkta, havaalanına ise 10-15 dakikada araçla ulaşabileceğimiz mesafede. Adabükü mevkiinde yaz kış yaşam olan siteler olmasına rağmen daha çok yazlık siteler mevcut. Burası yarımada geneline kıyasla daha uygun fiyatlara rastlayabileceğimiz bir bölge. Burada oldukça lüks sitelerden daha mütevazi sitelere kadar çeşitli alternatifler de mevcut. Çok merkezi bir yer olmaması sebebiyle avantaj ve dezavantajları kendi ihtiyaçlarınız doğrultusunda değerlendirebilirsiniz. Mesela bir sağlık sorununuz var ve hastaneye yakın her an ulaşabileceğiniz bir bölge istiyorsanız Burada sağlık ocağı, poliklinik gibi hizmetler henüz yok. Milas ve Bodrum'a eşit uzaklıkta yarım saat 40 dakikada merkezdeki ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz. Ve buraya en yakın sağlık ocağı da mesela Güvercinlik'te 10 dakika uzaklıkta. Ek olarak burada ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz küçük ve büyük marketler de mevcut. Mesela bir Migros var ve Migros'un karşısında haftanın her günü küçük bir pazar kuruluyor. Burada günlük ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Ama gece hayatı, büyük AVM gibi ihtiyaçlarımızı yine merkezlerden Bodrum ya da Milas'tan karşılayabilirsiniz. Peki burada ne var? Burası tamamen doğa içinde bir bölge. Burada evler genelde ya deniz manzarası, ya Tuzla Gölü ya da Adabükü ormanlarını görüyor. Burada denize girebileceğiniz çeşitli koylar mevcut. Sitelerin kendilerine ait özel plajları genelde bulunuyor. Çoğu da yürüme mesafesinde. Ayrıca tekne turlarına katılarak burada çeşitli koylara günlük gezintiler yapabilirsiniz. Aynı zamanda Muğla'nın diğer ilçelerine de günübirlik turlar düzenleyebilirsiniz kendi aracınızla. Şu an tam arkamızda sırasıyla Maya Tatil Köyü, Feza Sitesi, Özgür Sahil Sitesi ve Başko Sitesi var. Maya Tatil Köyü'nden kanalımızda birçok satılık ev videosu paylaştık. Dilerseniz aşağıdaki açıklamalara bakarak onlara ulaşabilirsiniz. Ve geri kalan 3 sitede de 1,5-2 milyondan başlayan dubleks evler mevcut. Şu an bulunduğumuz Gülistan sitesinde 700 bin liradan başlayan fiyatlardan 500 metrekare arsa alarak kendi villanızı yapabilirsiniz.
Videomuzun sonuna geldik. Kapanışı bu güzel manzarada yapmak istedik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızda bu tarz tanıtım videoları ve satılık konut videoları paylaşmaya devam edeceğiz. Eğer isterseniz bunları kaçırmamak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Öneri ve görüşleriniz de bizim için çok kıymetli. Bunu aşağıda yorumlar kısmında belirtirseniz çok seviniriz. Eğer beğendiyseniz beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.